Merhabalar, Doktor Hüseyin Cengiz ben. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün size Bartholin kistinin biraz anatomisinden bahsedeceğim. Ne olduğundan bahsedeceğim. Şimdi ekranda göreceğiz. Bakın şimdi ekrana baktığımızda çok net bir şekilde genital anatomiyi görüyoruz. Genital anatomide hemen şurada bakın iki tarafta şu kahverengiyle görülen bunlar Bartholin glandları yani bezler. Bu bezler bakın ne oluyor? Şuradan bir kanal vasıtasıyla vajinanın hemen girişine açılıyor. Niye var bunlar biliyor musunuz? Cinsel ilişkide kayganlığı sağlıyor. Erkekte de var aynısı. Benzeri, ismi farklı. Bulbouretral gland diyoruz ona da. Erkekte de tabii bu kayganlaşmayı sağlayan, yardımcı olan, sekresyonları sağlayan yapılar var. Neyse, konumuz erkek değil. Bakın jinekoloji kliniklerine, yani benim muayenehaneme her sene yaklaşık gelen hastaların %2-3'ü elime bir şişlik geldi diye geliyor. Vajinanın girişinde elime bir şişlik geldi diye geliyor. Aslında o şişliklerin çoğu Bartholin kistidir. Çünkü daha kötü ileri evrelerde çok ciddi ağrı olur, hasta dayanamayıp zaten gelir. Şimdi bakın bu gördüğümüz kadında anatomik yapı şu görmüş olduğumuz Bartholin glandı yani bezi, bu 0,5 santim. Bunu biliyoruz 0,5 santim olduğunu. Tamam. Burası böyle. Bunun kanalı var burada, bakın görüyorsunuz. Bu kanal 2,5 santim. Yani burada bez var. Bu bez salgıladıkları sıvıyı ne yapıyor? Buradan dışarıya vajinanın girişine atıyor. İşte burası, bu 2,5 santimlik bez bir şekilde burası tıkanırsa, yani baraj kapağı tıkanırsa burası şişmeye başlar. Yani şu görmüş olduğunuz yapı şişmeye başlar. Şişer, şişer, şişer ve kişinin eline gelebilir ya da hiç fark etmeyebilir. Tesadüfen biz muayenede görebiliriz. Ancak eğer ki burası tıkandıktan sonra buradaki biriken sekresyonlar, düşünsenize ağzımızda da sekresyon oluyor. Biz ne yapıyoruz? Zaman zaman onu yıkıyoruz, tükürüyoruz. Bunu çıkaramadığınızı düşün. Benzer bir mekanizma. Burası enfekte olursa o zaman biz buna apse diyoruz. Ama bu sefer apse olgularında daha fazla hasta oturamıyor, kızarıklık oluyor, yürüyemiyor, cinsel ilişkide ağrı oluyor. Yani elinize burada bir şey geliyorsa buna Bartholin kisti ya da apsesi diyoruz. Kistler daha küçüktür genelde, daha asemptomatiktir, daha azdır. Kişiler genelde apse olduğu zaman karşımıza gelirler. Bazen tabii burada tümör veya kanserle de karşılaşabiliyoruz ancak bunlar çok nadirdir. Özellikle 40 yaş üstündeki kadınlarda çok alert olmak gerekiyor. 40 yaş üstü kadınlarda eğer bu bölgede bir elimize kitle geliyorsa onun biz mutlaka çıkarılmasını öneriyoruz net bir şekilde. Bunun veya işte menopozda da aynı şekilde, yani 40 yaşın üstünde elinize kitle geliyorsa lütfen Hiç ama hiç zaman kaybetmeden doktorunuza görünün. Buradaki kitlenin çıkarılmasını kesinlikle öneriyoruz. İşte Bartholin kisti böyle bir şey. Tedavi ve detaylar diğer videolarda bulabilirsiniz kanalımda. Ancak kısaca size anatomiyi anlatmak istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum efendim.